Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu video depremden önce çektiğim bir videoydu arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Şimdi normal rutin günlük ev işleriyle devam ediyoruz. Oturma odasındaki kırlentlerimiz çok kirlenmişti. Onları şöyle bir güzelce çıkardım. Yıkansın istedim. Onları makineye attım. Makineye attıktan sonra da çamaşırlar vardı. Onları katlayacağım ve daha sonrasında tekrardan çamaşırlar var. Masa örtüleri var, sofra bezler var. Onları da şöyle sereyim. Daha sonrasında çamaşırları katlayacağım. Annem bir yandan bulaşıkları vesaire onlara hallediyor. Mutfağı hallediyor. Çamaşırları katlamaya başladım. Çamaşırları katlayıp bitirdikten sonra da yerlerine yerleştireceğim. Daha sonra da vestiyerimizin içi çok dağılmıştı. İçerisinde şişelerimiz vesaire falan var. Onları güzelce şöyle bir düzenleyeyim istedim. Şimdi şişelerin hepsini indiriyorum. Ben şişelerin hepsini yukarı taşıyacağız arkadaşlar. Daha sonrasında bizim vestiyerimizde şöyle yorganlarımız falan var. Yorganlarımızın kılıfı da yıkanmıştı. Onları da geçireceğim bir güzel.
Babam şişeleri şöyle kutuya koyuyor arkadaşlar. Bunları şimdi yukarı götüreceğiz. Bunlar yukarı çıkacak bu boş şişelerimiz. Ben de burayı bir güzel şöyle sileyim. Burası boşaldı. Bizim için çok iyi oldu. Şimdi şu yorganın kılıfını geçireceğim. Onu onun içine koyacağım. Hurcun içine koyacağım.
Dikiş kutumuzun içi de bayağı bir dağılmış. Hasan Mete'nin oyuncakları falan girmiş içerisine. Onların hepsini bir güzel derledim, topladım, sildim, ayırt ettim. Çöpe atılacakları çöpe attım şöyle. Güzelce dikiş kutumuzun içinde şöyle güzel bir temizledim.
Valla gelen anlamda böyle oldu. Şöyle aşağı kısımda böyle oldu. Şurada meyve sularımız var. Annemgilin yapmış oldukları. Şurada kuşburnu, marmelat vesaire onlar var. Devamlı kullandığımız için valla iyi oldu.
Evet arkadaşlar, biz tekrardan mutfağa <laughs> geçiş yaptık. Temizliğimiz bitti. Ee, şimdi akşam öncelikle yemekte çorbamız var. Yoğurt çorbası. Bir de şurada karnabahar haşlıyoruz. Karnabahar kızartacağız. Ee, çayın yanına da şöyle çay boş gitmiyor. Annem burada poğoça hamuru mayaladı. Şöyle. Hamur burada şişiyor. Ben de yanına revani yapayım dedim. Ondan sonra üç su bardağı şekeri, üç su bardağı su koydum. Burada tenceremde. Kaynadıktan sonra da birazcık da limon sıkacağım üzerine. Şurada da sabahki yıkanan bulaşıklar var. Şöyle. Daha makinede de yıkanıyor. <laughs> Ömrümüz, hayatımız şöyle bulaşık kadar bereketli olsun yani. Bulaşık kadar bereketli gerçekten hiçbir şey yok yani. Şimdi şöyle ayarlayayım. Ben şu malzemelerimi yanıma alayım. Fırınıma verdiğim şerbetimin altını da çoktan kapattım. Şerbetim soğuk, revanim sıcak olacak. Öyle dökeceğim.
Oo, maşallah poğaçamızın şöyle mayası gelmiş. Onu da annem biraz sonra yapmaya başlar. Şimdi şöyle karnabaharımız da olmaya başlamış zaten. Şurada benim çıkarttığım revanimin bulaşıkları var. Şöyle iki dakikada ben de şuraları bir toplayayım. Ondan sonra zaten o ara revanim de pişmiş olur. Ben buraları toplayayım.
Bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Instagram, TikTok hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Elimizden geldiğince aktif olmaya çalışıyoruz. Sizlerin destekleri bizim için çok önemli. O yüzden desteklerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Olabildiğince yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Ben videoları gerçekten severek çekiyorum. İnşallah sizler de severek seyrediyorsunuzdur. Beğendiğiniz veya beğenmediğiniz bir yer olursa mutlaka yorumlar kısmına da belirtin.
Revanimiz burada oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim.
O yağ suyu şerbetini korsan o zaman da şişer o.
Tamam. Şu e, annem de poğoça yapmaya başladı.
Benimkini göstereyim.
Şöyle içini hazırladım ben. Peynir koydum, maydanoz koydum. Bir de birazcık pul biber koydum. Şöyle. Evet arkadaşlar, annemin poğaçalarını koyduk fırına. Bakın ne kadar güzel kabardılar. Şöyle.
Naime Şahin.
Tatlımız şöyle burada.
Üç aylarınız mübarek olsun. Kız şunu Ayli'ye bir cevap yazalım.
Poğaçamızın diğeri burada. Şöyle kızartma tenceremizi çıkardık. Annem şöyle yumurta koydu, un koydu, buladı. Şimdi karnabaharımızı batıracak, kızartacak. Şöyle. Ama poğaçalarımız çok güzel kabarıyor. Maşallah.
Size şişini, şişisini göstereyim de. Şişi. Şişiyor. Şişiyor. Dilim de sürttü.
Nefis. Hasamet'e görsen ağzını açmışlar bunlar yinedir.
Öyle mi diyorsun?
He, ağzını aa diye açıyor anne diyor poğaçalar diyor. Annemin poğaçaları pişti.
Çok güzel şöyle götür.
Oo. Bakın şöyle. Fıt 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 fıt. Çok güzel.
Çok. Hep ağızlarını açtılar.
Vallahi hepsi de çok güzel pişti.
Hı hı, çok tatlı.
Nefis görünüyorlar.
Hasan Mete, bak.